Hep günler tanıdık geliyor mu? Annenizin, babanızın ya da öğretmeninizin sesi kulağınıza geldi mi?
Geliyor.
Tanıdık geldi mi? Ya öğretmenler bir sizi yanlış yönlendiriyoruz ya da siz yanlış algılıyorsunuz.
Dünya insanların yuvasıdır. İnsanlar bu yuvada çeşitli işler yaparlar. Bu işlerden bazıları okumak ve gezmektir. Fakat bu iki iş arasında seviye farkı vardır. Okumak yaşa, bilgiye, zekaya dayanır. Ancak gezmek için fazla şart ve seviyeye gerek yoktur. Günümüzde insanlar hala üzerinde yaşadıkları dünyanın gizemini çözememiştir. Bazı insanlar hala bu yönün gizemini oturdukları yerden okuyarak çözmeye çalışmaktadırlar. Fakat yine gizemini çözmek için mutlaka orayı görmemiz gerekir. Bunu örnek olarak Mısır piramitlerini gösterebiliriz. Günümüzde bile bilim adamları Mısır piramitlerinin sırrını çözememiştir. Çünkü Mısır piramitlerinin içinde ultrason radar, sonar gibi yer yön belirleyici cihazlar çalışmamaktadır. Bu yüzden uzmanlar piramitlerin içine gezerek tanımak zorunda kalmışlardır. İnsanların varoluşundan böyle insanlar özlerini unutmuş, okumaya yönelmişlerdir. Çünkü ilk insan dünyaya gönderildikten sonra dünyayı gezmiş, tanımış, daha sonra bu gezileri kitaplara dökmüştür. İnsanlar da bundan sonra özlerini unutarak sonradan ortaya çıkan okumaya yönelmiştir. İşte gezi yasının da özü insanların varoluşundan gelir. Burada okumayı bir binaya, yazmayı da o binanın temeline benzetebiliriz. Temel sağlam olmazsa binanın temelinin üstüne çıkılan katlar da sağlam olmaz. Küçük bir sarsıntıda bile yıkılır. Bunun devamında ise ortada ne temel kalır ne de bina. Bundan sonra artık insanlık işten çökmeye başlar. Geçmişte bile insanın gezmeye önem verdiğini günümüzde oluşan seyahatnamelerden anlayabiliyoruz. Özellikle Doğu ve Batı'da gezme seyahatnameleri günümüzde insanlık için önem taşımaktadır. Bunları örnek olarak Marco Polo, Kristof Kolomb ve seyahatnameleri örnek gösterebiliriz. Bunlardan en önemlisi ise bir Türk seyyahı olan Evliya Çelebi'dir. Evliya Çelebi eserinde İstanbul'un fethi, Rumeli Hisarı'nın yapılışı gibi tarihin akışını değiştiren olayları yazmıştır. Ayrıca Evliya Çelebi'nin geziyi bilmesi, gezmenin bilmek için ne kadar önemli olduğunu gezmenin bilmek için ne kadar önemli olduğunu kanıtlar. Hatta Evliya Çelebi Viyana'da rastladığı ilginç bir beyin ameliyatını şöyle anlatıyor. Sayın hocam izninizle hemen içeride anlatmak istiyorum. Viyana'da ilginç bir olaya şahit oldum. Adam ensesinden kurşun yemişti. Ardından hemen adamı hastaneye benzer bir odaya kaldırdılar. Odanın içinde neşter, maşa gibi aletler vardı. Ardından doktor geldi. Doktor en başta neşterle şafak noktasını yardı. Ardından ben hemen ağzımı bir mendille kapattım. Doktor bunu ne yaptığını sorunca hapşırsam hastaya bir zararım dokunmasın diye cevap verdim. Doktor ise sen doktor olmalısın dedi. Ardından doktor yara noktasını hızlıca çıkardı. Ardından orayı temizledi ve ak karıncaları tek tek tutarak deriyi kapattı. İşte bu hikaye hem bize gezmek mi bilmek için önemli, hem de gezmek ve belli alanı görüntüye çabuk unutulmadığı kanıtlamaktadır.
Bilmek için insanların seçenekleri gezmek ve okumak. İşte biz de bu seçeneklere takılmamalı, mutlaka bilmek için doğru seçeneği işaretlemeliyiz.
Eğer insanlar okumasalardı cahil kalırlardı. Sürekli insanlar gezselerdi ve ömürlerini ve paralarını buna harcasalardı, her nesil yazılı belge olmadığı için kendinden önceki nesilde nelerin keşfedildiğini, fikir akımlarından haberdar olmayacaklardı. Ve her nesil belki de aynı şeyi araştıracaktı. Ve bu şekilde dünya yerinde sayacak, insanlar bunun farkında bile olmayacaklardı. Yüce Yaratıcı Allah'ın ilk emri de okudur. Eğer sizin dediğiniz gibi olsaydı ilk emir gezin olurdu. Allah'ın kitapları olan Zebur, İncil, Tevrat ve Kur'an bunların hepsi birer yazılı belgedir. Eğer onlar olmasaydı o zamanlarda yaşananlardan, örneğin Uhud Savaşı'ndan, Hazreti İsa'nın çarmıha gerilerek öldürülmesinden, bu gibi olaylardan haberdar olamazdık ki bunlar gezerek elde edilecek bilgiler değillerdir. İnsanlar bilgi almak amacıyla bir yeri gezdiklerinde o yeri sadece kendi görüşleriyle inceler, yani subjektif davranır. Oysa o yeri incelemek için kitaplara başvurduğumuzda birçok yazarın o yerle ilgili görüşlerini de okumuş oluruz. Sentez analiz yaparak doğruyu ve yanlışı birbirinden ayırabiliriz. Şu anda dünyanın en büyük bilgi bankası internettir. Siz hiç mi internet kullanmıyorsunuz? Biraz mantıklı düşünelim. Sadece bir tıklamayla ekrana gelen bilgiyi kim okuyarak elde etmek ister? Sorarım size, sınavlara ya da şu anda olduğumuz münazaraya gezerek mi hazırlandınız?
Şu anda süreniz doldu Sayın Vekilim.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın? Peki, ben süreni hemen başlatıyorum. Başlayın.
Ben de son olarak şunları söylemek ve örnekler vermek istiyorum. İki türlü yaşam tarzı vardır. Bunlardan bir tanesi kendi içinde bulunduğumuz, kendi yaşadığımız, gezerek, öğrenerek yaşamış olduğumuz hayatımız. Diğeri ise kitaplarda veya televizyon dizilerinde seyretmiş olduğumuz başkalarının hayatları. Pek çok bilim adamının ve yazarın da söylemiş olduğu gibi kendi hayatımızı dolu dolu, gezerek, eğlenerek ve öğrenerek yaşamak bize çok, çok daha fazla şey kazandıracaktır. Okul tabii ki bizler için bir eğitim yuvasıdır. Ancak ne yazık ki son zamanlarda üniversiteli, liseli ve hatta ilkokula bile geçmiş olan öğrenciler okullarımızı zararlı alışkanlıklarına alet edecekleri bir kötülük yuvası haline getirmiş durumdalar. Bunları yapanlar da bizim okullarımızda okuyan, okumuş öğrencilerimiz. O zaman bu öğrenciler niçin bu kadar bilinçsiz? Bunun cevabını bulan Milli Eğitim Bakanlığımız da son zamanlarda görsel Eğitime geçmeyi amaçlamıştır. Bu görsel eğitim sonucunda insanlar daha fazla bilinçlenecek ve belki zararlı alışkanlıklarımızın yüzdeleri daha da fazla azalacaktır. Bazı meslek dallarından da örnek vermek gerekirse, örneğin doktorlarımız da ilk önce stajyerlikle görevlerine başlarlar. Tecrübeli bir takım doktorlarla birlikte ameliyatlara girerek onların nasıl ameliyat yaptıklarını öğrenebilirler. Bunları okuyarak değil, gezi ve gözlem yaparak çok daha iyi bir şekilde öğrenebiliriz. Bunların arasında aslında öğretmenlik de vardır. Her öğretmenin bir yıl boyunca görevine başlamadan önce tecrübeli öğretmenlerle derslere gidip gözlem yapması gerekir. Ancak ne yazık ki Türkiye'de böyle bir uygulamaya henüz geçilmemiştir. Son olarak şunu da söylemek isterim ki, ülkemizin eşsiz güzellikleri arasında yer alan peri bacaları, Pamukkale travertenleri ve Nemrut Dağı'nda bulunan bir takım Komagene Krallığı'ndan kalmış olan heykeller. Bu heykelleri görmek için dünyanın dört bir yanından pek çok turist gelmekte. Ve hiç kimse bunları okuyarak, aslında bunları herkes okuyarak da bilgi edinebilir. Ancak insanlar pek çok masraf ve sıkıntıya katlanarak ülkemize gelip turist olarak bunları görmeyi, gezmeyi amaç ediniyorlar. Çünkü onlar da biliyorlar ki aslında gezerek edineceğimiz bazı bilgilerimiz bizler için daha fazla kalıcı olacaktır. Ve insana yardımcı olan bilgiler de kalıcı ve gerçek olanlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Peki ben hemen süreni başlatıyorum.
Çoklu zeka kuramına göre kimileri okuyarak, kimileri gezerek daha çok anlarlar. Fakat biz burada bireysel değil, genel alanı ve daha çok bilgi sağlarını savunuyoruz. Bize göre okuma daha yararlı. Çünkü okumadan gezemezsin, fakat okumadan gezdiğini anlayamazsın, fakat gezmeden okuduğunu anlayabilirsin. Sarıkamış Allahu Ekber dağlarında neler yaşandı? Bunu kendiniz araştıramayız ama ciddi bir kaynak bize buralarda yaşananları, örneğin hava şartlarını veya açlığı yansıtabilir. Allahu Ekber dağlarını gezmekle, oradaki insanlarla konuşmakla belki bazı bilgilere ulaşabiliriz. Ancak bu bilgiler ne kadar doğru ve ne kadar çoktur bilinmez. Birçok bilgiye de okuyarak ulaşırız. Örneğin biz hala tarihle ilgili bilgileri Osmanlı arşivlerinden araştırmaktayız. Öğretmenlerimiz bize ödevler verdiğinde bunları internetten veya kütüphaneden yapmaktayız. Eğer onların dediği gibi gezmekle olsaydı bizlere öğrenci değil, seyyah denmesi gerekirdi. Ve de okullarımızın yerine büyük bir havaalanı, dünyanın her yerine uçan uçaklar ve dünyanın her yerine gidebilen otobüslerin bulunması gerekirdi. Uçak seferlerinin üzerinde il ya da ülke isimlerinin yerine Las Vegas'ta buradan kalkılır, Çaldıran Savaşı'nda buradan gidilir gibi anonslar duyar veya yazılar okurduk.
Bence bu kadar zahmete gerek yok. Zaten buna ne ömrümüz ne de paramız yeter. Bunun yerine arkadaşlarıma daha mantıklı bir tavsiyem olacak. Bir dakika. Gerçek ve çok bilgiye ulaşmak için ancak bu kitabı okumamız gerekir. Ben okudum. Hepinize de tavsiye ediyorum. Eminim bu size bir uçak biletinden daha fazla faydalı olacak. Teşekkür ederim.
Bitirdin galiba.